Fransa'daki Müslümanlar isimli bir haber sitesinin editörü Burun, geçen haftaki saldırıdan sonra terör örgütü PKK destekçilerinin bölgede şiddete başvurmasına ilişkin değerlendirmede bulundu. Fransa İçişleri Bakanı Darmanin'in saldırı üzerine bölgeyi ziyaretinden ve basına yaptığı açıklamadan hemen sonra yaşanan şiddet olayları için orada Türkiye karşıtı sloganlar atıldı ve bu bir sorun teşkil ediyor ifadesini kullandı. Burun saldırıdan bir gün sonra 24 Aralık'ta terör örgütü PKK destekçilerinin Paris'te bazı araçlara hasar verdiğini, bazılarını yaktığını, polise farklı cisimler attığını anımsatarak bu durumun ölenlerin yakınlarına destek gösterisi olmadığının ve siyasi amaçla yapıldığının altını çizdi. Fransız gazeteci Paris'in 10. bölgesinde dernek statüsüne sahip Ahmet Kaya Kültür Merkezi'nin terör örgütü PKK ile yakın bağlantısı olduğu Fransız yargısınca da biliniyor. Yargıtay 2014'te adı geçen derneğin feshini onamıştı diyerek aradan 8 yıl geçmesine rağmen derneğin hala açık olduğuna dikkat çekti. Burun bu derneğin yetkililerine nasıl müsamaha gösterildiğinin merak edildiğini dile getirerek Fransız hükümetinin izlediği politikaların bunda etkili olduğu değerlendirmesini yaptı. Burun, terör örgütü PKK yanlısı Kürt derneklerine Fransız hükümetinin Türkiye karşıtı politikasına bir anlamda hizmet ettiği için bir parça göz yumulduğunu belirterek Türkiye karşıtı politika İslam karşıtlığını besliyor. Hükümetin beslediği İslam karşıtı atmosferin akli dengesi yerinde olmayan insanları harekete geçirebileceğini düşünebiliriz yorumunu yaptı.